Herkese merhaba. Bugün Kocaeli'den Bolu'ya bir yolculuğumuz olacak. Saatimiz şu an altı kırk iki. Hava sıcaklığı on bir derece. Şimdi verilerimizi sıfırlayalım. Bir tanesini gidiş dönüş, bir tanesini de Bolu Dağı'ndan dönüş için kullanacağım. Böylelikle eğim farkını görmüş olacağız. Şimdi yola çıkıyoruz. Ee, ara ara size verileri sunacağım. Bakalım Kocaeli'den Bolu ve Bolu'daki milli parkları gezerek tekrardan Kocaeli'ye geleceğiz. Tüketim verimiz ne olacak ve maliyeti nasıl olacak ve yolculuğun sonunda benzinle gitseydik, dizel bir araçla gitseydik ne kadar tüketecektik? Bunun hesaplamasını yapacağız ve şimdi yola çıkalım. İzmit Doğu gişelerinden otobana bağlandık. Yolumuza devam ediyoruz. Genelde yüz yirmi sabit gitmeye çalışacağız yol verdiği ölçüde. Şu anlık mesela yedi kilometre on dokuz nokta beş oldu. Evet, Düzce'ye geldik. Gördüğünüz gibi sis bastırdı. O yüzden fazla hızlı gidemiyoruz. Tabi bu arada tüketim de bayağı bir arttı. on sekiz nokta altı kilovata çıktı. Büyük bir ihtimalle Bolu Dağı'na kadar bu şekilde sisli gidilecek. Şarjımız yüzde altmış altı kaldı. yüzde yüzde çıkmıştık. seksen yedi kilometre ortalama hızımız vardı. on sekiz nokta altı kilowatt saat ortalamamız ve doksan altı kilometre yol gitmişiz. Merhaba. O, o yoğun sis yaklaşık bir beş kilometre sürdü. Daha sonrasında bitti. Şimdi Bolu Dağı'nı yavaş yavaş çıkmaya başladık. Sıcaklığımız on üç derece oldu. Ortalama tüketimimiz on dokuz nokta dokuz oldu ve yüz yirmi sekiz kilometre gitmişiz. Şarjımız da yüzde elli bir oldu. Yol müsaade ettiği sürece o hızlarla gideceğiz. Evet, doksan Bolu Highway'e geldik. doksan sekiz kilometre ortalama hızımız ve yirmi nokta dokuz kilowatt saat ortalama tüketimimiz olmuş ve yüz kırk kilometre gelmişiz. Sıcaklığımız dokuz derece. Şarj istasyonları Tesla'da boşluklar var. On charge, be full. Oralarda ve Z E S neredeyse full. Teddy'de ise kimse yok. Teddy yedi doksan ama kimse bilmediği için sanırım gelmiyor. Ee, bakalım kaçla şarj ediyor.
kırk üçte başlamıştı. altmış iki altmış üç kilowatt şarj gücüyle şarj almakta. Bakalım yüzde seksene kadar getirmeyi düşünüyorum. Ne kadar bekleyeceğiz? Evet, yirmi yedi dakika oldu. Artık şarj gücü otuz üçlere kadar düştü. yüzde seksen dört şarjımız olmuş. Ve bakalım ne kadar tutacak ücretimiz. Yeniledi. yirmi yedi dakikadır buradayız. otuz üç kilowattla şarj ediyor. yirmi iki virgül altı kilowatt enerji almışız ve yüz yetmiş sekiz T L tutmuş. Şimdi ben Yedigöller'e gideceğiz. Size diğer araçları da göstereyim. Görüldüğü gibi şu an ara tatilde olmasına rağmen oldukça fazla boşluk var. Tesla'da bile boşluk var. Teddy zaten boş. Onun dışında şuraya yeni yerler de açılmış. Buraya Lumical'ın üstü kapalı olanı gelecek sanırım. Şimdilik bu kadar. Yedigöller'e geçtiğimizde tekrardan size bilgi veririm. Hem orada da çekim yapıp size orayı da biraz gösteririm. Yedigöller'e giriş yaptık. E, giriş ücreti yüz seksen T L. H G S ile de ödeyebiliyorsunuz ya da kredi kartıyla. Şu an çok bir yoğunluk yok. Gölleri gezdik. Şimdi sıra Bolu merkezde yemek yiyeceğiz. Oldukça kalabalık hafta içi olmasına rağmen. Şöyle göstereyim. Eğer gelmeyi düşünüyorsanız mutlaka dokuzda burada olmanız gerekiyor. Yoksa park yeri bulamıyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Tekrardan görüşürüz. E, yemeğimizi yedik. Şimdi tekrardan aracı şarj etmek için e, A V M'ye geldik. D C'leri dolu. O yüzden A C'den biraz yavaş olacak ama en azından az buçuk biraz şarj olsun A V M'de gezene kadar. Bakalım geldiğimizde kaç olacak yüzdesi. on altı dakika şarj ettim. E, yirmi dokuz kırk sekiz T L ödememiz olacak. üç nokta iki kilowatta Enerji almışız. Yarın gideceğimiz yere kadar çoktan bizi götürürdü fakat yine de boş durmasın araba. En azından yüzde iki üç şarjı olsa bile kârdı deyip şarj ettim. Yarın ilk başta Abant'a, oradan İzzet Baysal Üniversitesi'ne, oradan da Gölcük'e gitmeyi düşünüyoruz. Şu anki ortalamamız on yedi nokta sekiz. Oldukça güzel bir veri. Sürekli dağlık yollardan çıktık, indik ve Yedigöller'in çıkışında oldukça trafik vardı. Onu da bekledik. Şimdi kalacağımız yere doğru yola çıkıyoruz. Herkese merhaba. Şimdi otelimizden çıkış yapıyoruz ve Abant'a gideceğiz. Hava on bir derece ve yağmurlu. elli bir kilometre ortalama hızımız olmuş. on yedi nokta yedi ortalama tüketimimiz ve iki yüz doksan üç kilometre yol yapmışız. Abant Milli Parkı'na geldik. Şöyle piknik yapma yerleri var. Karşısında da yapabiliyorsunuz. E, Yedigöller'deki gibi daha fazla böyle yürüyüş yapabileceğiniz bir alan yok. Havada yağmurlu olduğu için çok kişi de yok zaten. İzzet Baysal Üniversitesi'ne, oradan da Gölcük Tabiat Parkı'na gideceğiz. Hava sekiz derece oldu. E, ortalama hızımız elli bir, tüketimimiz ise on sekiz buçuk oldu. Gölcük'e gitmeden önce A V M'ye uğradık. Burada hazır A V M'den bazı şeyler alırken araçta şarj olsun. Bakalım Z E S altmış kilowatt cihaz kaç verecek? Evet. Şu an kırk yedi veriyor. Şarjımız yüzde yirmi idi. Geldiğimizde bakalım şarjımız kaç olacak. Çocuğun altını değiştir, birkaç eşya al derken şarjımız yüzde altmış beş olmuş bile. Sonlandırıyoruz. Şarjımızı sonlandır. Şimdi Gölcük'e gideceğiz. Kısa kısa şarj etmemin amacı boşu boşuna zaman harcamayalım. Şimdi zaten Gölcük'e gideceğiz. Normalde bu şarjla Gölcük'e gidip gelip o şekilde de şarj edilebilir. Büyük bir ihtimalle e, highway'de de yine çocuk için duracağız. O zaman tam şarj edip yola çıkacağız.
Şimdi highway'e geldik. Son şarjımızı yapacağız. Daha sonrasında zaten şarjım evde olacak. Evet, yeni taktım. Teddy'ye yine taktım. Evet, yüzde otuz dokuz şarjım kalmıştı. Şu an şarj gücü yirmi sekiz, otuz yedi giderek artıyor. altmış bir giderek artıyor. Etraftaki şarj istasyonları da şu şekilde yine bayağı bir boşluk var. Teddy'de bir tane tok var. Bu arada ortalamamızı da söyleyeyim. kırk beş kilometre ortalama hızımız olmuş. on yedi nokta sekizde ortalama tüketimimiz ve dört yüz yirmi beş kilometre gitmişiz. Şimdi burada rota ikiyi sıfırlıyorum. Bolu Dağı'ndan iniş ve geri kalan yolumuzda bakalım ne kadar yakacak. Onu ölçmek için sıfırladım. Şarjımız yüzde seksene ulaşmıştı. Şarjdan çektim ve yüz yetmiş iki virgül on iki T L'lik bir işlem tutarı oldu. yirmi iki nokta kırk iki kilowatta enerji aldık. Toplamda evde yüzde yüz çıktığımız hariç toplamda şu ana kadar aldığımız kilowattların tutarı altı yüz kırk altı virgül doksan bir. Şimdi bir de eve gelince yüzde yüze tamamlayınca ne kadar olacak onu da hesaplayıp en sonunda kilometre başı maliyetine bakacağız. L P G'li işte benzinli araçlarla olsaydı ne kadar yakabilirdi ona bakacağız. Şimdi Bolu Dağı'ndan aşağı inip Kartepe'ye devam edeceğiz. Araçla dört yüz yirmi altı kilometre yaptım ve e, bunun büyük bir çoğunluğunda ısıtıcı açıktı. Ve sürekli neden size sıcaklığı söylüyorum? Çünkü elektrikli araçlarda hava soğudukça hem verimlilik düşüyor hem de kalorifer aracın içini ısıtmak için çok fazla enerji sarf ediyor. O yüzden size sürekli sıcaklığı söylüyorum. Şu an mesela on derece. Hızım yani trafiğin el verdiği sürece trafik ne kadar hızlı gidiyorsa o kadar hızlı gittim. Yine dönüş yolunda da yüz on yüz yirmilerle devam edeceğim. Yolculuğumuz bitti. Şimdi kalan şarj ve yol bilgisayarının verilerine bakalım. elli iki kilometre ortalamamız olmuş. on yedi kilowatt saat ortalama tüketimimiz ve beş yüz altmış üç kilometre yol gitmişiz. Ve yüzde kırk bir şarjımız kalmış. Bunu da fulllediğim zaman toplam harcanan kilovatı öğrenmiş olacağız. Şimdi bir de rota ikiyi ben sıfırlamıştım Bolu'dan sonra. O da on dört nokta altı olmuş. doksan dört kilometre ortalama hızımız. Bolu Dağı'ndan sonra hızımız düşmek zorunda kaldı. Sakarya'da bayağı bir yağmur yağıyordu. Sakarya'dan sonra zaten Sapanca'da bir yol çalışması vardı. Ufak bir trafik yavaşlaması oldu. Birazdan şarjımızı yüzde yüz yapacağım ve toplam ne kadar kilowatt harcamışız bunu görmüş olacağız. Ayrıca dediğim gibi benzin, L P G ve dizelle kıyaslamasını yapacağım. Şimdi oraya geçiyoruz. Şimdi verilere bakalım. Toplamda beş yüz altmış üç kilometre yolculuğumuz olmuş. Şarjları teker teker gösterdim. Birinci şarjımız Teddy'de yirmi iki nokta doksan dört kilowatt enerji almışız. Karşılığında da yüz seksen bir lira ödemişiz. İkinci şarjımız A V M'de A C'ye takmıştım. Z E S. Ee, orada yirmi üç virgül elli sekiz T L'lik bir ödememiz olmuş. Üçüncü şarjı ise Gölcük'e gitmeden önceki şarjımız. O da yirmi üç kilowatt almışız orada ve banka kampanyasıyla yüzde yirmi indirimli olarak iki yüz yedi virgül bir T L ödemişiz. Dördüncü şarjımız Bolu'da Highway'de sonuncu şarjımız yirmi iki nokta kırk iki kilowatt güç almışız ve karşılığında da yüz yetmiş iki virgül on iki T L'lik bir ödememiz olmuş ve yüzde yüz şarja çıkmıştık. Eve geldiğimde tekrar yüzde yüz şarj ettiğimde otuz iki nokta yirmi altı kilowatt enerji aldı ve evden henüz son kaynak tedariğine geçmediğim için yüksek kademeden üç buçuk T L olarak kilovatını hesapladım. yüz on iki virgül doksan bir T L'likte bir ödememiz olmuş. Toplamda biz toplamda Bolu'ya gidiş, Bolu'da gezme ve geri dönüş olarak toplamda biz yedi yüz bir virgül doksan dört T L ödememiz olmuş. Kilometrede de bize bir virgül yirmi dört T L'ye denk geldi. Eğer biz bunların tamamını altmış kilowattlık Z E S'ten yani on doksan dokuzdan şarj etseydik bin yüz otuz dokuz virgül beş T L'lik bir ödememiz olacaktı ve kilometrede bize iki virgül sıfır iki T L'lik bir maliyetimiz olacaktı. Eğer biz aynı yolu L P G'li bir arabayla gitseydik L P G'nin litresi yirmi altı sıfır beşten hesaplanmış haliyle ortalama yedi buçuk litre bir yakıt yakacaktı ve kırk iki virgül yirmi iki litre L P G tüketecekti. Tabi bu iyimser bir tablo ve bin doksan dokuz T L'lik bir yakıt maliyeti olacaktı ve kilometrede bir virgül doksan beş T L'ye gelecekti. Yani toplam L P G ile dışarıdan şarj etme arasında çok büyük bir fark yok şu anlık tabi. Eğer aynı yolu benzinli bir arabayla gitseydik benzinin litresini elli dört virgül on ikiden hesaplarsak altı nokta iki litre civarında bir yakıt ortalaması elde edilirdi büyük bir ihtimalle ve otuz dört virgül dokuz litre benzin olacaktı. otuz dört nokta dokuz litre benzin tüketirdi ve toplamda bin sekiz yüz seksen dokuz T L'lik bir harcama yapacak ve kilometre maliyetimiz bizim üç virgül otuz beş T L olacaktı. Eğer aynı yolu dizel bir arabayla gitseydik mazotu elli altı virgül doksan üçten hesaplayıp ortalama beş buçuk litre bir yakıtımız olacaktı yüz kilometrede ve, ve otuz nokta dokuz litre mazot tüketecekti bu yolculuk boyunca ve toplamda bin yedi yüz doksan üç T L'lik bir ödememiz olacaktı. O da kilometre başında bize üç virgül on sekiz T L'ye denk gelecekti. Tabii ki burada En uygun olarak ev ve dışarıdan şarj karışımı en uygun maliyetli oluyor. Daha sonrasında L P G, sonrasında dışarıda on doksan dokuzluk bir firmayla şarj edersek üçüncü sırada oluyor ve daha sonrasında en uygun kilometre başına maliyeti dizel araç sağlıyor ve en pahalı ve en pahalı tutar ise üç otuz beş ile benzinli araçlı oluyor. Elektrik fiyatları veya benzin fiyatlarında artış ve azalmaya göre bu tablo değişir. Bu videodan anlatacaklarım bu kadar da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler.